Nedir şu masayı kriz masası haline getiren şey acaba? Hani nerede masanın üstünde unuttuğum belgeler? Her neyse artık.
O şok belgeleri masanın üstüne bırakacak halim yoktu herhalde salak şey! Salaksınız.
Ay anne ne şok belgesi ya?
Az sonra.
Ay kadın hakikaten şok belge açıklama triplerine girdi ya. <laughs> Anlaşılan o şok belgeler az sonra evin ortamına böyle bomba gibi inecek. Saka ailesinin konutunda sıcak dakikalar yaşanacak. İyi de ne ki bu şok belgeler? En son ne yaptım ki ben masanın üstünde? Ay tabii ya. Samim Salah'ın şiirleri. Ay. Anne bak o şiirler var ya abimin onlar.
Bu yazı senin değil mi ha? Nasıl abinin şiirleri oluyor? Kızım itiraf et. Ben orospu oldum, elin herifine şiirler yazıyorum de. Baban da seni gebertip yirmi dört yıl yesin. Ondan sonra infaz yasasından yararlanıp üçte biri sekiz yıl girsin çıksın bir an önce adam. Ay oyalama insanı.
Ay anne kaç kere söyleyeceğim ya, tamam bu yazı benim ama abim yazdırttı onları.
Yalancı kaltak. Ay abi sapık mı kız? Koç gibi oğlan ne diye elin herifine şiir yazdırsın ha?
Ay anne iyice saçmalıyorsun ha. Nereden çıkarıyorsun bu şiirlerin yine de bir herife yazılmış olduğunu? Bak abim benden rica etti, onun kız arkadaşına yazdık, tamam mı?
Kız atıyorsun madem, olacak bir şey söyle bari. Senin o abinin şiir lafı bile alerji yapar. İki kıta şiire rastlasa sarımsak görmüş vampir gibi fersah fersah uzağa kaçar. Doğurduğum oğlanı anlatma bana. Şiirmiş. Peh!
Kız anne ben de şaşırdım. Zaten şiirin sonuna kadar beklemedi, bırakıp gitti ayı.
Sus kız sus! Kıvırdıkça daha fena batıyorsun. Çaresi yok! Akşama bu şok belgeler babana sunulup gerçeklerin er meydanı hale çevireceğim.
Ya yeter be yeter! Deminden beri bu kadın beni bir kez dinleyip anlamaya çalışmadı ya. Demek ki şok belgeler. Hodri meydan. Benim de elimde bir takım ibret vesikaları var. Görelim. El mi yaman, bey mi yaman? Hı.
Neymiş kız o ibret vesikaları?
Az sonra. Sizinle yüz yüze konuşmamız gerekiyor Safiye Hanım. Buyurun salona geçelim. Bakalım tüyler ürpertici gerçeklere nasıl yanıt vereceksiniz. Hadi.
Spunk!
Neymiş kızı öyle zıbak?
Belge sunma efekti. Hani her akşam televizyonda belgeleri sunarken fondan bir ses geliyor ya, işte o. Bunu siz istediniz. Artık susmayacağım. Söylenemeyenleri söyleyen kız. Sıdıka, Spunk!
Çotut! Baban da akşam seni ayağını böyle ezerken bu ses çıkacak Sıdıka. Gerizekalı tutturmuş sıbak sıbak diye.
Heh, sen dalga geç bakalım. Akşama bomba gibi patlatacağım bu ibret belgelerini. Ha, üstüme haksız yere saldıran o çevrelerin suratına şamar üstüne şamar indireceğim. Spam!
O şamarlar sana inecek Sıdıka. Bomba yerine de senin kafan patlayacak, bunu çok iyi biliyorsun. Asıl ibret belgesi senin o elin herifine sunduğun o şiirler. Bana bak, böyle cavcav konuşacağına otur da böyle suçunla kabahatinle hadi bakayım.
Heh, susmayacağım işte. Elektrik saati az yazsın diye altına atnalı mıknatıs yapıştırdığınız yalan mı ha? Spunk! Hmm. Boğaziçi Elektrik Şirketi'nin kilovatlarca elektriğini zimmetinize geçirmediniz mi ha? İşte faturalar. Ne haber? <laughs> Varan iki. Babamdan gizlice alınmış kroşeteğin K D V faturası. Bakalım üç milyon iki yüz bin lira butik çebi. üç Şubat bin dokuz yüz doksan yedi. Swank! Bak, abimin arkadaşlarıyla birlikte Kumkapı Kör Agop restoranda çekilmiş fotoğrafı. Kendisi sadece rakı ve sigara içmekle kalmıyor. Ayrıca masanın üstünde göbek atan dansözün donuna da bir milyon lira sıkıştırmaya çalışıyor. <laughs> Ben...
Ne yapıyorsun ne sen ha? Bütün aileyi birbirine kırdıracak. Şuna bak. Bölücü şey. Yunan borazanı.
Asıl haksız yere bana dayak atılırken ne oluyor ama?
Bak hala konuşuyor. Hain! Mukaddes aile kurumunu birbirine düşürmek için türlü hilelerle şahsımı kamuoyu önünde yıpratıp...
Aferin kız anne, aferin. Ne güzel öğrenmişim bu sahtekar geyik laflarını. Ama bunlar seni kurtarmaya yetmeyecek. Belgelerimi açıklamaya devam ediyorum. <laughs> Babamdan gizlice dayıma araba alması için gönderilmiş banka havale makbuzu. Ne haber Spam?
Dayın o parayı ödedi bir defa.
Bir kere göndermişsin ya babamdan gizlice olarak. <laughs> Artık affetmez adam seni.
Terlik düşmanı seni şırrık, şantajcı, ş ş ş ş gel buraya.
O dediğin sensin, tamam mı? Şiirleri bulduğunda böyle iftira atarsan böyle olur işte. Bence bittin sen artık anne. Bence sen bir yolunu bulup sahte pasaport ve kimlik yedin. Kaç babamdan. <laughs> Nasıl olsa herkese dağıtıyorlar, sana da verirler bir tane. <laughs> Yüzünü de değiştir, tanımasın babam seni.
Asıl ben senin o yüzünü değiştireceğim ya Sıdıka, seni bir yakalarsam. Gel buraya lan. Gel buraya. Al.
Üç deyince aynı anda bırakacağız elimizdekileri, tamam mı?
Ah. Kurban olduğumun evine vakti zamanında bir fotokopi makinesi alacaktım. Bak o zaman oyacaktım ben bunu, oyacaktım.
Efendim anne, bir şey mi dedin?
Yok bir şey yok. Sen say bakalım hadi. Boyu devrilmeyesice cadı.
Hadi. Bir, iki, üç.